Aşkım. Ya aşkım. Ya kek yiyorum orada. Ya çabuk gel, çabuk çabuk. Ya kek yiyorum orada. Ya çabuk gel. Of ya, bırak da bir kek yiyeyim ya. Baştan söylüyorsun. Aşkım aşkım aşkım. Deniz T V ne oldu aşkım? Ele- elektrik faturası geldi aşkım. Çekti vlogoyu söyle, İstanbul'a dönelim. Herkes eve dönsün. İnternet faturayı sen mi bitirdin Çekti vlogu? Yok, ben bitirmedim. De, Eymen Vlogu bitirdi değil mi? Evet sonra öyle bitirdi. Eymen T V aşkım haberi aç. Haber şimdi başladı. Kanal değil. De. Neydi? İnternet faturası gelen tatildeki Deniz T V logo. Tatile dönün ya ya da eve dönün. Bir daha elektrik faturası gelirse sizin gerçekten. Hoşçakalın. Unutma. Abone olup unutmayın. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olup zile tıklamayı unutmayın. Abone olup zile tıklamazsanız, like atmazsanız size de elektrik fatura gelir lan. Çabuk hemen abone olun yoksa elektrik fatura gelir size. Eymen T V logoya abone olun ya da Cenk T V logoya abone olun. Her her T R T çocuğa bir abone, her Fare T V bir abone olun. Hepsine olun gelsin.